Evet, Metin ustamız boya işine başlamış bulunmakta.
Şey mi alacak değil mi?
Meşhur Metin ustamız şu anda tavanlarımızı yapıyor. Zamanında kendisi Ukrayna Devlet Başkanı'nın otellerini boyamış, çok büyük ekiplere öncülük etmiş değerli bir ustamız. Evet, tek başına bir daireyi abartısız 2 günde rahat rahat bitirebiliyor. Evet. Ustamız şimdi daha iyi bir gaza geldi. Şimdi tam sürat çalışıyor.
Güldürme beni bak. İşin ciddiyeti kalmadı.
Bir de güldüğü için hızının kesildiği söyleniyor ama bu geçici bir durum.
Ne?
Kolay gelsin.